Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gençler, 5x14 AYT Fizik branş denememizin 5. yani son video çözümüyle karşınızdayım. Umarım sizleri de çözdüğünüzde gerçekten verimli olduğunu hissettiğiniz bir kitabımız olmuştur. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Açıklama kısmında linkimiz mevcut. WhatsApp gruplarımıza da girip fizik sorularınızı ücretsiz çözdürebilirsiniz arkadaşlar. Vakit kaybetmeyelim. 5. denememizin soru çözüm videosuyla başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz hareket ünitesi. Konum zaman grafiği vermiş. K aracı V hızıyla hareket ediyor demiş. Yani konum zaman grafiğinin eğimi bana hızı verirdi arkadaşlar. O yüzden K artı V ise L de artı 2V'dir ama M eksi V olacaktır. Şimdi biz K'nin, L'nin ve M'nin hızlarını bulduk. Artılar sağa doğruysa eksiler sola doğru. Birinci öncülde K'ye göre L dediği için gözlemci yani K ters çevrilip işlem yapılacak. İkinci öncülde K'ye göre M dediği için gözlemci yani K vektörel olarak ters çevrilip işlem yapılacak. Üçüncü öncülde ise gözlemcimiz L arkadaşlar. Şimdi bakalım. L'yi baktım artı 2 ama K'yi ters çevirdim eksi 1. Yani arkadaşlar cevap artı 1 gelecek. Birinci öncülüm doğru. M eksi 1'di. K'yi ters çevirdim eksi 1 oldu. Eksi 2. İkinci öncülüm de doğru. M arkadaşlar eksi 1'di. L'yi ters çevirdim. Eksi 2 oldu. Eksi 3 olması lazım. Üçüncü öncülüm ne yazık ki yanlış. D şıkkı cevabımızdır. Yer çekimi ivmesinin sabit olduğu bir ortamda, yani arkadaşlar sürtünmemiz şu an yok. Sürtünme olmadığı için hava direnç kuvveti yok. Cismin her noktasındaki ivmesi yer çekimi ivmesine eşittir. A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Peki hocam sürtünme olsaydı ne yapmamız lazımdı? X'de aşağı doğru ağırlık ters yönde olduğu için yine aşağı doğru hava direnç kuvveti. Y'de sadece ağırlık aşağı doğru. Z'de ise aşağı doğru ağırlık yukarı doğru hava direnç kuvveti olacaktı. Net kuvvet olarak X, Y, Z olduğundan ki şıkları da eklemedim arkadaşlar kafanız karışmasın diye. İvme de X büyüktür Y büyüktür Z olacaktı. A şıkkı sürtünme olmadığı için doğru cevaptır.
KLM metallerinden yapılmış 3 ayrı fotosele F frekanslı ışık düşürüldüğünde devrelerde oluşan fotoelektrik akım şiddetleri ve fotoelektronların kesme potansiyelleri tablodaki gibi oluyor. Buna göre KL ve M metalleriyle oluşturulan fotosellerin ışık akıları arasındaki ilişkiyi sormuş. Birden çok yöntemimiz var arkadaşlar. Kesme potansiyeli ile ışık akısı ters orantılıdır. Burada arkadaşlar LM eşit K'den büyüktür ya da akım şiddeti ile ışık akısı doğru orantılıdır. Yorumsal olarak bunların notunu aldığımızda ikisinden de cevabımız aynı gelecektir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı ya da kesme potansiyeli ters, akım şiddetiyle doğru orantılı dedik ya, oranlı edebilirsiniz. 4, 1, 1 oranladığımızın ters orantısı olacak. D şıkkı olacaktır. Şekildeki sürtünmesiz sistemde 2H yüksekliğinden serbest bırakılan cisim yayı D noktasına kadar sıkıştırıyormuş. Başlangıçta M, G, 2H var, eşittir 1 bölü 2 K her noktaya X dediğimde 9x kare gelecektir. Ama ben C'ye kadar sıkışmasını istiyorum. MGH üssü eşittir 1 bölü 2 K 4x kare gelecektir arkadaşlar. Kx kare bölü 2 gördüğüm yere, Kx kare gördüğüm yere 4mgh bölü 9 yazıyorum. Gelin yazalım. MGH üssü eşittir 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 4 bölü 9. Tabi MGH'ı da var. MG'ler gidecektir. Burada H'ı zaten baktık. 16 bölü 18, 8 bölü 9 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Yukarıda görüntüleme teknolojilerinden kaçında elektromanyetik dalga yararlanılır? Sonar cihazlarında yararlanılmaz arkadaşlar. X ışını zaten elektromanyetik dalgadır. Ardından ultrasonda da yararlanılmaz. Manyetik rezonans ve tomografide elektromanyetik dalgalardan yararlanılır. C şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Lazer ışını ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Yağmur ve sis olaylarından etkilenir. Aynı frekans ve aynı fazla dalgalardan oluşur ama kendiliğinden emisyon yoluyla elde edilemez arkadaşlar. Bunları daha açıklayıcı şekilde anlatmamız mümkün değildir. Çünkü zaten Milli Eğitim'in kitabında da lazer ışını özellikleri tık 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 bilgiler var. Burada olmayan bilgi yalnız 3 olacaktı. Doğru dediği için 1 ve 2 B şıkkı cevabımızdır. De Broglie dalga boyları arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Şimdi arkadaşlar zaten momentumu ben MV olarak biliyorum. O yüzden hızla şu an ilgilenmiyorum arkadaşlar hızla.
Biliyorum ki de Broglie dalga boyu momentum ile ters orantılı arkadaşlar. Momentum ile ters orantılı olduğu için ki kinetik enerjiler eşit. O zaman sorumuzun doğru cevabı Y ve Z'nin dalga boyları eşit, X'ten büyük olacaktır. Müfredatta da matematiksel bağıntılardan bahsetmeyiniz, matematiksel işlemlere girmeyiniz diyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir basit harmonik hareket ünitesi hangisi yanlıştır diyor. Periyot bir tam turu alma süresi 8 saniye olacaktır. Periyot çarpı frekans 1 olacağından periyot 8 ise frekans 1 bölü 8'dir. İki öncülüm de yanlış. Genlik ise denge konumuna olan maksimum uzaklık, maksimum uzanım 4 santimetredir. D şıkkı 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabıdır. Tek yarıklı yapılan girişim deney yarığının yarısını kapatacak şekilde cam levha konulmuştur. Arkadaşlar nereye kayardık? Merkezi aydınlık saçak ne tarafa doğru kayardı? Geciken tarafa doğru. Tabii ki de cam levha geciktireceği için burada saydam olsa dahi geciktireceği için merkezi aydınlık saçak bir yönünde kayar. Buraya cam levha değil de opak cisim koysaydık o zaman iki yönünde kayar derdim. Çünkü opakta ışık asla geçmiyor. Geçmediği için de gecikmesi mümkün değil. M kütleli cisim 2V hızıyla engele şekildeki gibi çarptıktan sonra V hızıyla yansıyor. Normalde enerji kaybetmemesi, yani hızını kaybetmemesi lazım. Demek ki engel kesinlikle sürtünmelidir. İkinci öncülüm yanlış, sürtünmesiz dediği için. Burası arkadaşlar MV, burası 2 MV, burası MV 1 yani. 90 derece olduğu için kök 5 MV'dir. İtme momentum değişimidir. O yüzden 3. öncülüm de yanlış olacaktır. A şıkkı yalnız bir sorumuzun doğru cevabıdır. Cisim sürtünmeli eğik düzlemin A noktasından B noktasına kadar çıkıp geri dönüyor. A noktasındayken arkadaşlar, A noktasındayken aşağı doğru mg sin alfa varken sürtünme kuvveti de aşağı doğrudur. Ama B noktasında bu işlemler ters olacaktır. Yani A noktasından yukarı doğru çıkarken arkadaşlar net kuvvetim daha fazla olacağından iniş ivmemde çıkış ivmem daha fazla, iniş ivmem daha küçük. O yüzden ivmem küçükse sürem de daha büyüktür. Cisim A noktasına tabii ki de aynı büyüklükte hızla dönemez arkadaşlar. Çünkü sürtünmeli. 1-2 D şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Bobin kullanılarak şekil 1 ve şekil 2'deki sistemler oluşturulmuş. Sürgü ok yönünde çekilirse direnç azalacak, akım artacak, manyetik akı artacak, indüksiyon zıt yönde oluşacak. Dört parmak artıdan çıktı, akımı gösterdi. Baş parmak N, S. O zaman arkadaşlar itmesi lazım. Burası S, burası N olması lazım. Evet, baş parmağın sağ tarafı göstermesi için akım birden geçmeli. Alttan sarıyorum çünkü.
S anahtarı açıldığında iki yönünde akım oluşur. Çünkü akım azalacağından arkadaşlar bu sefer indüksiyon aynı yönde oluşacak. Doğru. Sürgü ok yönünde çekildiğinde 3 yönünde öz indüksiyon akımı oluşmuyor. Sürgü ok yönünde çekildiğinde ters yönde oluşması lazım. D şıkkı 1 ve 2. Doğrusal bir yolda birbirine yaklaşmakta olan X ve Y araçlarının hızları sırasıyla 30 ve 20'ymiş. Aralarında 150 metre mesafe kaldığında X aracı 5 ivmesiyle yavaşlarken Y aracı 4 ivmesiyle yavaşlamış. Son durumlarını soruyor. Şimdi arkadaşlar hiç zamandan bahsetmemiş ama tabii ki de durduklarını varsayalım. Durduklarını varsaymak şudur benim için. Ben her zaman ortalama hız çarpı zaman formülünü kullanmayı tercih ederim. Bu arkadaşımız 6 saniyede dursun. Bu arkadaşımız da 5 saniyede duracaktır. Her saniye hızı 5 azalırsa 6 saniyede, 4 azalırsa 5 saniyede duracağından. X için konuşuyorum. Ortalama hız 15 çarpı 6'dan 90. Y için konuşalım. Ortalama hız 10 çarpı 5'ten 50. Yani arkadaşlar şimdi araçlar şu an X aracı araçlar 5 metre mesafe kala mı duruyor? Bir daha bakalım. 15 çarpı 6 90. 10 çarpı 5 50. 140. Araçlar 10 metre mesafe kala duruyorlar. Zaten bu işlem 150'den fazla gelseydi araçlar çarpışırdı. Denememizin son sorusu. Hız zaman grafiği artı yönde yavaşlıyor. Yukarısı artı, aşağısı eksi. Uzaklaşırsam yataydan hızlanırım. Yataya yaklaşırsam yavaşlarım. Bu da artı yönde arkadaşlar hızlanıyor. İvmeleri eşit değil çünkü yönler ters. K'nin aldığı yol alanı L'nin aldığı yola eşit. M aracının ise arkadaşlar X 2x'ten 3x yer değiştirme, L'nin ise burada arkadaşlar eksi x. Yer değiştirme 3 katıdır diyor ki zaten arkadaşlar 3 katı demek büyüklük göstergesidir. 3. öncülüm de doğru olacaktır. 2 ve 3 D şıkkı cevabımızdır. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlara yazdığınız takdirde anlık olarak cevap vereceğimi belirtmek istiyorum. Öpüldünüz. Kalın sağlıcakla.